Merhaba, bugün sizinle birlikte yirmi bir gün boyunca uygulayabileceğiniz tüm vücut egzersizi paylaşıyorum. Hadi gelin matlara başlayalım. Şimdi sağ kolu öne doğru uzatırken sol bacağı arkaya uzatarak başlayacağız. Burada önemli olan kalça kemiğinin her zaman yeri görmesi, omurganın yere paralel olması. Bacağı arkaya doğru uzatıyoruz. Kolu öne doğru uzatıyoruz. Hem ayaktan hem elden sizi birinin çektiğini hayal edin. İyice omurganın uzadığını, açıldığını hayal ederek yapmaya çalışın bu egzersizi. Önemli olan bacağı arkaya doğru çok fazla uzatmak değil, yukarı kaldırmak değil. Önemli olan hizayı bozmadan hareketi tamamlayabilmek. Gayet güzel. Bakışlarınız yerde, başınız ne çok yukarıda ne çok aşağıda. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi plank pozisyonuna geleceğiz. Korkmayın, plankte sabit beklemeyeceğiz. Buradan aşağı bakan köpeğe geldik ve koyduk dizleri, çocuk pozisyonuna geldik. Plankteyiz. Aşağı bakan köpek, koyduk dizleri, çocuk pozisyonuna geldik. Şimdi aşağı bakan köpekte esnekliği fazla olanlar ayak topuklarını da yere doğru yaklaştırabilir. Eğer esnekliğiniz fazla değilse benim kadar bile ters V haline gelemiyor olabilirsiniz. Hiç sorun değil. Orada kalçayı yukarı doğru ittirdiğinizde dizinizi küçük bükebilirsiniz. Kalçayı daha fazla yukarı doğru ittirmeye devam edebilirsiniz. Önemli olan kolların, göğsün açılması, esnemesi ve arka bacağın biraz daha hareketlere başlamadan önce açılmasını istiyorum. Çocuk pozisyonuna gelin, bir nefeslenin. Eminim ki nabzı yükselenler olacaktır. Şimdi dirsekler üzerindeyiz. Ayak parmak uçlarımızı takacağız yere. Güzel. Buradan dizleriniz küçük yükseldi ve indi. Çok büyük yükselmesini istemiyorum. Çok hızlı yapmanızı istemiyorum. Sakin ve kontrollü olun. Yavaş yavaş verdiğiniz nefeste dizleri kaldırın. Aldığınız nefeste indirin. Üst bacaklarınızı hissedeceksiniz, omuzlarınızı hissedeceksiniz, hatta karınınızı hissedeceksiniz. Şimdi bu iki hareket arasında bir nefeslenebilirsiniz. Ama nefeslenmek istemiyorum diyorsanız plank pozisyonuna gelin, bacakları tek tek arkaya uzatın, dizleri büküp gelin öne. Şimdi kalçayı çok yukarı ittirmeyin. Sağa sola devirmemeye çalışın ha- arkaya bacakları uzatırken ya da öne alırken. Çok fazla beli aşağı bırakmamaya çalışın. Gayet güzel. İlk derste özellikle, hatta ilk üç derste diyeyim. Ses sayıları fazla gelirse biraz nefeslenin. Öyle devam edin. Hadi gelin bir çocuk pozisyonunda tekrar nefeslenelim. Hazırsak gene geldik plank pozisyonuna. Sabit plankte bekleyeceğiz ama şöyle bekleyeceğiz. on saniye bekle, iki üç saniye nefesten, tekrar on saniye bekle şeklinde üç set şeklinde yapacağız. Totalde otuz saniye boyunca plankte durmuş olacağız. Yavaş yavaş ilerlemekte fayda var.
yirmi bir gün sonunda çok rahat on saniye plankte durabildiğinizi, hatta belki gün ilerledikçe aradaki dinlenmeleri es geçip daha uzun sürelerde plankte durabileceğinizi düşünüyorum. Gayet güzel. Bir nefeslenelim. Soluklanalım ve sırt üstü yatalım. Elleri kalçanın yanına aldık. Ayakları yere yerleştirdik. Ayaklar tam yere bassın. Parmaklar tam yerde. Şimdi buradan kalça yükselecek ve inecek. Köprü yapacağız. Ama şunu istiyorum. Bir, kalça yükseldiğinde beli daha fazla yukarı doğru ittirmeyin. İki, eğer kalça yükselir ya da yükselip ya da inerken dizlerin arası çok fazla hareketliyse arasına yastık olur, bir, e, havlu olur, küçük bir çocuğunuzun topu vardır, o olur. Onu sıkıştırın. Hatta biraz da iç bacak daha aktif olur. Bacaklardan birini dümdüz yukarı doğru uzatacağız. Buradan ayak parmak ucu flexle buradan bacak dümdüz inecek ve yükselecek. İndiği noktayı siz belirleyin. Çok fazla inmesine ya da çok fazla yükselmesine gerek yok. Ne kadar bacak izin veriyorsa o kadar. Esnekliğiniz iyiyse çok rahat yukarı doğru tam doksana kaldırabilirsiniz ama esnekliğiniz iyi değilse, eklem mobilizasyonunuz iyi değilse daha az olacaktır. Hafif hafif bunu zorlayın. yirmi bir günümüz var. Yolumuz uzun. Hiç sorun değil. Koyduk kalçayı, dizleri karnımıza doğru çektik, bacaklarımıza sarıldık. Birazcık sağa sola doğru, eee, dönebilirsiniz. Omurgayı rahatlatabilirsiniz. Bacakları dümdüz yukarı uzatacağız. Flex ve point yapacağız. Flex ve point nedir? Point, ayak parmak ucunun ileri doğru uzaması. Flex ile flex'e kendinize doğru çekmeniz demektir. Ayaklar için konuşuyorum. Daha anlaşılabilir halde. Şimdi eller kalçanın yanında olsun diyorum ama istiyorsanız kuyruk sokumunun olduğu yere de koyabilirsiniz. Birazcık daha rahat bir hareket haline gelecektir. Şimdi bacaklar uzun da hala. Point haline getirdik ve bacakları iki yana açtık ve kapadık. Açıklık ne kadar olmalı derseniz omuz genişliğinden bir tık ileride olsa yeterli olacaktır. Gayet güzel gidiyoruz. Gene bacaklarımızı ön tarafını, arkasını ve karnımızı hissedebiliriz. Masa pozisyonu ve plan, şey, uzatma şeklinde hareketleri hareket ettirelim. Güzel. Şimdi ayaklar masa, kolları yukarı doğru omuz hizasından uzattık. Kolun bir arkaya giderken ba-, çaprazdaki bacak da öne doğru uzayacak. Şimdi burada önemli olan şey omurganın durumu. Şimdi omurgayı tamamen, belinizi özellikle tamamen yere indirmenizi istemiyorum. Bel kısmında zaten bir içeri oyukluk var. Omurganın doğalı bu yapıda. Onun için orayı tamamen kapatmak yerine biraz daha normal doğalında tutmaya çalışın. Karnı aktif halde tutun. Biraz sıkık olsun karın.
Bacağınızı da gerekiyorsa eğer omurgayı tutamıyorsanız biraz daha yukarı doğru uzatın. Tamamen havaya uzatabilirsiniz. Hiç sorun yok. Gayet güzel. Elleri kalçanın altına alacağız. Diğer hareketimizdeyiz. Bacakları dümdüz yukarı uzatıp bacaklar aşağı doğru inecek ve yükselecek. Şimdi bunda da omurganın, işte belin durumuna dikkat edin. Eğer bel açılıyorsa benim kadar indirmenize gerek yok. Daha az indirebilirsiniz. Daha küçük küçük başlayıp ileriki derslerde daha büyük indirebilirsiniz. Biraz vücudunuza da zaman tanıyın. İlk günden her hareketi mükemmel yapmayı beklemeyin. Güzel. Ayakları koyduk. Hadi bir nefeslenin. Yüzüstü döneceğiz. Biraz da omuz ve sırt çalışacağız. Hava da bu arada gerçekten çok sıcak. Şimdi yüzüstü yattık. Ayaklarımızı yere, hatta ayak parmak uçlarımızı yere koyduk. Dizlerimizi yerden kaldırmayın. Üst bacaklarınız yerle temas etsin. Kalça kemikleriniz tam yerde. Kollar uzun. Başın altına da alnımızın altına bir yastık koyabilirsiniz. Havlu koyabilirsiniz. Ya da başınızı direkt mata yerleştirebilirsiniz. Bu arada kollar yükseliyor ve iniyor. Güzel. Şimdi kollar yukarı yükseldi. Dirsekleri büktük, çektik. Öne doğru uzattık ve indirdik. Güzel. Hem omuz çalışıyor hem kol çalışıyor. Hafif hafif tatlı tatlı bir bel kısmını hissedebilirsiniz. Gayet güzel. Elimizi de silelim. <laughs> Şimdi kolları uzattık, kaldırdık yukarı. Sadece tek bir kolu arkaya, belin üstüne doğru dirseği bükerek aldık. Sonra öne doğru uzattık. Şimdi dirseği büküp aldığımız kolun sağ kolumuzu alıyoruz atıyorum. Sol kol hala yukarıda. Onu da indirmeyin. Çok yoruluyorsanız eğer indirin. Şimdi ikisi birlikte indi. İşte arkaya geldi ve öne doğru uzadı. Bu arada birkaç tane peş peşe omuz hareketi, e, sırt hareketi yaptım. Aralardaki kendiniz küçük dinlenmeler verebilirsiniz. Bunda hiç sorun yok. Bir nefeslenelim. Buradan verdik nefesi. Göğsü karşıya doğru açtık. Aldık nefes, indik. Verdik nefes, göğsü açtık. Orada bekleyelim biraz. Sonra inin. İyice nefesi boşaltın. Burada sabit bekleyeceğiz biraz. Güzel. Elleri göğsün iki yanına aldık. Göğsü karşıya doğru açtık. Burada beliniz nerede rahat ediyorsa elleriniz orada olsun. Gerekiyorsa biraz daha öne alın. Ama kalça kemikleriniz olabildiğince yerde. Bel arkaya doğru esneyecek. Gelin bir çocuk pozisyonuna. Nefeslenelim orada. Yavaş yavaş dersin temposu düşmeye başladı zaten. Bitişe yaklaştık. Esneme yapacağız. Bacakları esneteceğiz.
Ben önce tekli esnetmeyi seviyorum. Tekli esnetelim. Tek tek bir sağı bir solu. Sonra ikisini birlikte esneteceğiz. Böyle olunca daha rahat esniyor bacaklar. Öğrendiğinde motivasyonu daha iyi oluyor. Ayak parmak ucunu tuttuk. Tutamayanlar olacaktır. Dizinizi hafif büküp öyle tutun. Yavaş yavaş dizi yere doğru ittirmeye çalışın. Esnediğini fark edeceksiniz. Şimdi diğer bacaktayız ve şunu yapmanızı istemiyorum. Hareketleri yaptınız, esnemeyi, canınız sıkıldı bırakmayın. Esnemek de bu olayın bir parçası. Vücudunuzun, kaslarınızın esnemeye de ihtiyacı var. Bacakların ikisini birlikte uzatacağız. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Eğer çok zorlanıyorsanız ayaklarınızın arasını biraz açabilirsiniz. Gene dizlerinizi bükebilirsiniz. Göğsümüzü iyice açacağız. Omurgayı olabildiğince dikleştirmeye, uzatmaya çalışın. İzin vermiyorsa dizlerinizi bükebilirsiniz. Biraz bükülü tuttuktan sonra, vücut rahatladıktan sonra yavaşça dizleri ittirebilirsiniz ve geçmiş olsun.